Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sevimli dondurma oyunu oynuyoruz. Bu videoyu like ve abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ben bu oyuna girdim. Bu kadar biriktiğini gördüm ve almadım. Video da yapayım diye. Evet arkadaşlar, en son ben bu kadar para almıştım. O yüzden param az, çok çok az. Bayağı bir oldu, ondan sonra harcadığımdan fazla olmadı. Evet arkadaşlar, bugün bunları alacağız. Şundan şunu da alalım. Evet arkadaşlar. Bir tane karakter aç, aç, açarsak çok iyi olur. Bir daha çevirelim şunu. Hadi be. Hadi be. Evet arkadaşlar. Bir tane daha çevirelim. Arkadaşlar fazla çıkmıyor. Evet, şu son kez çevirelim. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi. Ya neyse arkadaşlar, bir tane karakter açamadık. Oynayalım ama. Açamadım. Açsaydık bu videoda karakter çok iyi olacaktı. Çünkü bu videolarda takılıp kaldım ben. Hiç geçemedim. Hepsini çok zor oynuyor. Sanırım da e, günlerdir oynuyor. sekiz level niye bu kadar fazla zor yapıyorsa? Evet arkadaşlar, şunu da alalım. Evet arkadaşlar, yıldızmış. Bu gelmemiz gerek bu canavarın. Evet arkadaşlar, canavar gelirse sizi yiyor ve çok mantıksız bir oyun. Evet arkadaşlar, hala yıldızdan yıldızdan hiçbir iz yok. Arkadaşlar ben şu duvarları kırayım canavarı gelmeden. Canavarı tutmaya çalışacağım. Onu düşer mi bilmiyorum. Anam anam. Arkadaşlar son dakikada kurtulduk diyeceğim ama ben kaldım burada. Evet arkadaşlar, oyun bayağı bir zor. Böyle göründüğünü bakmayın, bayağı bir zor. Ben bile bu bölümü geçemiyorum. Neye tıkladığımı bile bilmiyorum. Çok zor.
Ama ben bayağı bir dönüyorum. Zor olmasına rağmen. Evet arkadaşlar kazandık. Oyun herhalde internetli. Evet arkadaşlar bu reklam bitip hemen geri geliyorum. Hadi. Evet arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz gibi şimdi buradan bir şeylere bakalım diyeceğim de. Neyse buradan da hiçbir şey alamıyorum. Arkadaşlar ben bunları bir ara alırım. Videodan sonra alırım. Yani ekstra o kadar. Yok artık ya. Direkt geç. Anam anam. Oo, oğlum bu ne kadar zor. Arkadaşlar bayağı zor yapmışlar bu bölümü. Şuradan hemen hızlıca geçeyim ben. İnşallah ben bu. Daha üzüm de var arkadaşlar. Oyun bak çok zor. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Evet üzüm toplayalım biraz. Bence karnımız acıktı. Anam. Şunları şöyle bir alalım. Parkur. Şuradan bir geçeyim. Hop. Hop. Arkadaşlar herhalde yakında parkur videosu gelir diye düşünüyorum. Ya yeter ya. Direkt şunları kır al. Evet canavar orada. Buraya gelirsem kesin bana da alacağını düşündüm ya da benim peşimden geleceğini düşündüm. Arkadaşlar hemen geri geleyim diyeceğim ama gerek falan kalmadı. Evet arkadaşlar. Dondu. Arkadaşlar oyun çok zor ve kastı şu an. Tamam. Arkadaşlar bakalım shop'tan alabileceğimiz bir şey var mı? Diyeceğim de ama her şey paralı. Bak Allah'tan bunlar parasız. Gold baya. Zaten gold parasız olması şaşarım. Arkadaşlar ben bu oyuna uzun süredir girmediğimden buraları alamıyorum. Evet arkadaşlar tekrar oynayalım. Bir de ondan sonra o reklamlı şeyi alırım. İnşallah. Anam, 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 anam. Evet peşimi bırakmıyor.
Ana sadece karpuz mu vardı? Arkadaşlar hiç yıldız toplayamadık ya.
Kidoodle T V is a family-centric, safe streaming service for kids.
Keşke toplasaydık. Değil mi?
With over twenty thousand episodes of the world's favorite kids' entertainment and educational shows.
Arkadaşlar neyse. Dur lan yine beş dakika. Ay. Ben de hiç bunları beceremiyorum.
Kidoodle T V offers something every family wants, handpicked.
Ben şuradan basayım. Arkadaşlar. Hep böyle oluyor ama sonu. Evet arkadaşlar. Ah, yine kastı. Fazla kasıyorum ben de. Evet arkadaşlar bunu da alıyoruz. Alabilsek öyle diyorum ama alamıyoruz. Şunu da şöyle alalım. Oynayalım yani. Arkadaşlar bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey yok. Sana da ejder. Anam. Çok zor. Oradan bir kütük çıkıyor. Ama arkadaşlar ya. Neyse ben diğer diğer oyunumuza geçelim. Başka oyunda gösterelim. Ee, ne oynayalım? Arkadaşlar. Şimdi şuradan hmm, cibilik oyunumuza gidelim. Arkadaşlar bazen çok zor olabiliyor bunlar. Şimdi nasıl girdiğinizi buradan göstereyim. Buna basıyorsunuz alttakine. Ve böylece arkadaşlar kılıcı. Ana yayım gitmiş. Ben şunu bir cibilik yapayım. Evet arkadaşlar normalde cibilik'in kostümü. Ama bu da kimin? Remzi'nin. Evet. Değiştirirsek bir tık daha. Necati abimizin oluyor bu kıyafet. Bir tık daha değiştirirsek Şakir'in kıyafetiymiş bu da. Ama gerçi Şakir'in kıyafetini bize bir ayarlayalım. Evet ilk başta size böyle şeyler geliyor. Ama siz karakterinizi tabi değiştirebiliyorsunuz. Bakın böyle oluştur diyorsunuz. Oluştur. Direkt biz böyle yapalım.
Kidoodle T V is a family-centric, safe streaming service for kids.
Arkadaşlar buradan şuraya çarpıya basayım.
With over twenty thousand episodes of the world's favorite
Videoyu kapa. Hemen. Çünkü hemen oynamamız gerek. Adın adı çok saçma adı. Ama ben gelir gelmez bana dalıyorlar arkadaşlar. Evet oyuna ilk girdiğinizde böyle kasma oluyor. Evet. Yalan. Sen kime artistlik yapıyordun Necati? Şuradan şunu alalım. Evet arkadaşlar şu an coştuk.
Necati abi gel buraya, bir şey söyleyeceğim. Necati abi neredesin? Rose. Arkadaşlar siz böyle prolarla karşılaşıyorsunuz. Rose gibi çok canımı sıkıyor şu an Rose. He, baksana bütün herkesin karışımı olmuş. Ama fazla da güzel olmamış yani. Sen kim kim atak yapıyorsun? Atak. Arkadaşlar böyle bu oyunu böyle devam edelim biz be. En iyisi bu. Normalde bugün tek bir tane oyun gösterecektim. Ama olmadı. Buradan. Yani şunu deneyelim arkadaşlar. Böyle yapıyor. Yani böyle geliyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.